Bazı dinlemeleri sizlerin bilgisine sunacağım. Hemen altını özenle çizeyim. Bu dinlemelerin tamamı yasal. Tümü mahkeme kararıyla tespit edilmiş dinlemeler. O nedenle yasa dışı bir dinleme söz konusu değil. Yasa dışı dinlemelerle zaten bizim işimiz olmaz. Biz devletin resmi kayıtlarına girmiş olan ve bugüne kadar ısrarla ve ısrarla dillendirdiğimiz halde Recep Tayyip Erdoğan ve tayfasının görmezden geldiği dinlemeler. O nedenle şimdi bu dinlemeleri büyük bir sessizlik içinde bir dinleyelim arkadaşlar. Evet.
Birinci derece sit alanına villa yapılması üzerine kanunu uygulamak isteyen eski İzmir Valisi'nin Diyarbakır'a sürgün yolunun görünmesi.
Abi bunu söylemeyi unuttum ya. Abi şu İzmir valisine bir telefon açtırsan da abi bizim oraları biraz şey yapıyor adam. Yani yıkmak, mıkmak falan diye işte bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor? Değil.
He, bazı yerlere, evlerle ilgili falan.
Yani evlerle ilgili.
Onu biz zaten mahkemeye gittik. Onu birinci dereceden üçüncü dereceye çevirmek için müracaat ettik. Orada zaten birinci derecelik bir şey yok yani. Bir tarihi eser yok, bir şey yok. Yani birisinden bir haber atarsan inşallah.
Nereden çıktı bu?
Vallahi bilmiyorum işte orada herkes bir şey karıştırıyor. Yani mühim bir şey de değil.
Biz orası.
Erdoğan Bayraktar'ın dediği gibi her şeyi Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapıyor.
Abi bu Çevre ve Şehircilik Bakanı var Erdoğan Bey.
Evet.
Abi ona bir şey iletilirse çok iyi olur. Burada Çevrecilik İl Müdürü var. Ona bir ihtiyacımız var bizim. Bu Urla Kaymakamı ona gidecek. Bu mahkeme için onların bir şey yapması lazımmış. Erdoğan Bey'e bir söylerseniz çok iyi olur abi, olur mu?
Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam. Tamam.
Peki ben pazartesi günü göndereceğim şeyi Urla Kaymakamını. Herhalde bugün yarın görürsünüz son toplantılarda.
Şimdi onu arayayım da yurt dışında falan değilse inşallah tamam.
Tamam. Tamam abiciğim. Peki Allah razı olsun. Yenge hanıma selam söyle, çoluğa çocuğa hepsine.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah yolculuğunuzu mübarek eylesin.
Bir Allah razı olsun.
Selam.
21 Temmuz 2013 tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Kalyon Grup öncülüğündeki konsorsiyumun Sabah ATV yayın grubunu satın almasına karar verdiği Kısıklı'daki evinde grubu devralacak çakma şirket Zirve Holding'in başına koymayı planladığı Ömer Faruk Kalyoncu'nun da görüşmede hazır bulunduğu, görüşme sonrası konunun net olarak ortaya çıktığına dair ilk görüşme.
Celal Koloğlu'nun Binali Yıldırım'la bir araya gelerek görüştüğü ve bu görüşmede Başbakanın talimatı gereği ATV Sabah konusunun bir şekilde halledilmesi gerektiği ve konunun takibinin Binali Yıldırım'a verildiğine dair. Rüşvet havuzunun başlangıcı. Binali Yıldırım'la yapılan görüşmenin anlatımı. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi.
Konuşamadım abi işte, şey demedim ya, Nihat abi yurt dışına çıkmış.
Bakan beni niye çağırmıyor ki?
Çağırıyor ki yarın gel sen konuş, onu da çağırdı abi. Zaten belki çağıracak zaten. Şimdi ya Perşembe günü şeyle bir görüşeyim diyor. Beyefendiler zaten nasıl bir plan yapacaksak zaten bana görev verdi diyor. Ha? Bana görev verdi, ben halledeceğim diyor.
Tamam, sana ne konuştu, ne dedi?
Valla ben abi dedim yani ne dedim yani ne iş edersen böyle bir 40 yılda böyle bir görev verilir diyor sizlere de yani. Bunu yapmanız lazım diyor. Bunun şeyi yok diyor, kaçar tarafı yok diyor. Ben dedim ne emir verirseniz biz de elimizden geleni yaparız. Ne diyeyim abi? Ben bunu sordum. Başka ne diyeyim abi? Söyle.
Ama bu sezada mezada konuş da, bu eskiden kararı değil.
İki kısım diyor, ikiye ayrılmış diyor. Bir diyor işte bir tarafta ATV var, bir takım şeyler var. O bölümde de diyor GRT ve A Haber var diyor.
Onu biliyorum.
Ha, yani ikiye ayrılmış. Bunu diyor, böyle öyle de böyle halledecek. Başka bunu diyor, sıkıntıdayız diyor. Halledecek diyor bu işi. Ne diyeyim abi yani, diyecek bir şey bırakmadı ki.
İş adamları kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyor. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ulan ne yiyorduk akşam ya.
Ya <laughs> gece iki tane daha hap aldım biliyor musun?
Abi sen için bir şey değil ki Hayrettin, gözünü seveyim ya.
Ama dün anladım ki bakan beni seviyor abi ya.
Hakan'la da öyle konuştu ya.
Öyle mi dedi?
Evet, çok efendi bir adam dedi.
Allah razı olsun.
Ya bakan adam ha. Ama en iyi tarafı Süleyman'a 7-21 deyince biraz şok olmadı, gayet rahat karşıladı. Farkında mısın?
Tesir için mi?
He?
Tesir için. Doğru söylüyor.
Hı.
Ya ne yapacağız abi işte. Ama 17 terledi.
Ya sen, ben sana bir şey diyeyim, burada en az sen geçtiğinde niye öyle konuşuyorsun Hayrettin ya? Ya bu para bize çıkacak Hayrettin ya.
Doğru doğru haklısın.
Gözünü seveyim ya.
Zaten iki şekilde de yok diyemedim. Bir de onun işimiz de var ya. Öyle. Yani yok diyemedim derken adam bana tak, sen sana şey yapıyorum, hiç zorlama yok dedi.
Ya.
Sen iyisin ha?
Biz alıştık değil mi? Bir hafta sonra gayet normal karşılarsın.
Kim ne kadar rüşvet verdi? Nuri Özaltın, Fahri Çakar görüşmesi.
Bu şey var ya hani Limak'ta Nihat Özdemir.
Evet.
Hani sana demişti ya biraz kapalı konuşayım.
Tamam.
115-125'e kadar yardım ettiğini falan söyledi de.
Evet. Evet.
Ne kadar yardım etmiş? 125 mi 115 mi?
Valla Nuri Bey yani tam değil ama 115 ile 125 arasında. Yani onu çok iyi biliyorum.
Milyon değil mi?
Evet evet, milyon milyon.
Yani çok büyük rakam. Limak değil mi bu şey?
Limak Nuri Bey.
Bakana hesap vereceğiz. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ben cenaze... Sen bana lazımsın kardeşim ya. Bana de
Ya ben eve geldim var ya, hanımım falan kimsenin yüzüne bakmadan doğru böyle soyundum, yatağa girdim. Sabah uyandım ya. Ya benim burama geldi ya. Ya diyorum ben işkence ya.
Farkındayım ya, farkındayım ya. Ya bir de terbiyesiz insanlar ya.
Şimdi biz Engin'i falan bir de Mehmet Şen'i bize tutuyoruz ki bu işi bitirelim diye. Tamam.
Tamam.
Ben yarın bakana işte bitireyim ki ben diyeyim ki bitirdim diyeceğim yani. Yarın beni gelip çağıracak.
Ben de şimdi Ömer'i çağırdım, geliyor.
Türkiye'de yer yerinden oynar. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Arkadaşlar yarın olsun diye adam ya. Türkiye'de yer yerinden oynar ya. Bunlar farkında değiller ya.
Çocukları ya. Peki. Yani öyle kızmışım ki ya var ya bir anda rest çekebilirim yani. Anam avradım olsun, o haldeyim yani.
İnşallah ziraattan bir problem çıkmaz.
Yok şimdi Ömer'i çağırdım, geliyor.
Biz de o kadar keriz değiliz. Verilmesi gerekiyor ki veriyoruz. O parayı yolda buluyoruz ya. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ya abi bir şey söyleyeyim şimdi. O zaman şöyle bir şey oluyor Mehmet Bey, yanlış anlama da. Yani sanki ben onu saygısız almış oluyorum, anladın mı?
Biz de keriz değiliz. Vermez gerekiyor ki veriyoruz. Da para bulmuyoruz ya.
Tabii canım.
Yani sen de ne kadar paraya sahip olduğunu bilmiyorum baban.
Bilal Erdoğan şifreli konuşuyor. Paraları mı takip ediyor acaba? Bilal Erdoğan, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hani geçen size geldiğimde bu Mekke'deki meseleyi, projeyi anlatmıştım ya.
Evet.
Onun toplantısını 15 Kasım'da takip edebilir miyiz Mehmet Bey? Yani
Yaparız. Biraz diyor, reklam konuştuğunuz gözünü seveyim. Bana gene kapris yapıyor. La ben şimdi ben onu konuşuyordum ya.
Hayırdır ya, ne oldu? Ne kaprisi?
Vallahi kapris yapıyor bana. Üzüyor beni, üzüyor.
Ya şu şeyi bir sonra meselemiz daha bir herkes bitirmemiş işini.
O
O işi toparlıyorum ben şimdi. Cemal Bey'le beraberim. Ben bu işi birebir toparlıyorum.
İş adamları beyefendiyle işi bağladılar. Ağzı kulaklarına varıyor. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi.
Akşam bu efendi de yani hiç merak etmeyin. Ya, hakikaten bu adam bambaşka bir adam ya.
Doğru, doğru abi.
Vallahi.
Abi sen görüştün bir numara değil mi?
Şey yok. Şey ya bizim bakın ya.
Bir bakın ha, tamam, tamam abi.
Ya
O adam öyle de abi, o adam hakikaten.
Ama ebeveynler yetki aldı be.
Tamam, tamam, doğru abi.
Yok sen merak etme, merak etme.
Tamam, tamam.
Yani o bizi para boşuna şey yapmazlar, savunmazlar.
Tamam, doğru.
Ama işte Sezai şey etsin, Sezai şimdi biraz uğraşsın, o işi hızlandıralım.
Tamam, ben söyledim zaten, tamam dedim.
Onların ağzı kulaklarına geldi mi?
Vallahi geldi, aynen geldi, aynen geldi. Peki, şimdi başka şeyler dedi anlattınız da. Tamam, ekrana geldi. Peki abi, hadi sağ olasın.
Rüşvet havuzu tamamlanır. İhaleler paylaşılır. Sıra keyfini çıkarmaya, vatandaşla alay etmeye gelmiştir.
Sorun bir görün ben akşam. Ya biz işimiz artık hani kimse ne nikah yapmışsın Katolik nikah.
Tabii, aynen öyle, aynen, aynen.
<laughs> Bu milleti koyacağız, sen merak etme.
Takke düştü, kel göründü. Bu baba, hırsız oğlunu korumak için başbakanlık makam aracında yanında gezdiriyor. Bu babaysa doktor bulamadığı için ölen 3 yaşındaki oğlunu çuval içinde köyüne taşıyor.
Bunlar tümüyle mahkemenin verdiği kararlar üzerine yapılan yasal dinlemeler. Urla'daki villaların nasıl yapıldığı, iş adamının kaymakamı nasıl görevlendirdiği, kaçak sit alanına yapılan kaçak yapıların yıkılması için valinin yasal görevini yaparken nasıl Diyarbakır'a sürgün edildiğini artık hepimiz biliyoruz. Orada başka işler de var. Ama onlara şimdilik girmedik. Vakti fazla öldürmemek için. Arkasından havuz işini gördünüz burada. Bir medya kuruluşunu başka bir holdinge devretmek için bizzat başbakanın devreye girip Binali Yıldırım'ın örgütlediği bir havuz işini, 630 milyon doların nasıl toplandığını, Karşılığında bu paraların nasıl verildiğini, Ziraat Bankası'ndan parası olmayanlara nasıl kredi açıldığını ve buradaki bir iş adamı diyor ki vereceğiz de bunu hesaplarda, muhasebede nasıl göstereceğiz diyor. Senin dediğin nedir? Sen 20 milyon, 30 milyon vereceksin. Ben 100 milyonu açıktan veriyorum diyor. Bütün bunların hepsi burada var değerli arkadaşlar.